Türkiye'deki müzmin muhalefet Türkiye'nin devre dışı bırakıldığını, anlatılanın hiç öyle olmadığını, çözümün Vatikan'da olduğunu, işte hükümetin insanları kandırdığını, aklınıza ne kadar içeriği olmayan iddia varsa onları zikrettiler. Fakat yine Putin birkaç gün önce devreye girdi. Dedi ki biz Vatikan'da Ukrayna ile müzakere yapmayız, yapamayız. Böyle bir görüşme olmayacak dedi. Sonuçta görüşme Rusya'nın ve Ukrayna'nın isteğiyle olacak bir süreç. Ee, onun için bunun üzerine de Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan biliyorsunuz dün Moskova'ya gitti. Orada Rusya Devlet Başkanı Putin tarafından kabul edildi. Malum Rusya Devlet Başkanı Putin batılı liderleriyle kabul etmezken Türk Dışişleri Bakanı çok candan, çok sıcak bir karşılamayla kabul etti. Ve bugün Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Kiev'e gitti.
Evet.
Zelenski ile görüşmek istiyor. Şimdi anlaşılan şu, Türkiye gerçekten şu anda de facto gerçekte bir arabuluculuk rolünü üstlenmiş durumda ve Avrupa'nın gündeminde olan şeyler karşılığı olmayan içi boş şeyler. Yeni Amerikan yönetimi Şubat ayından itibaren biliyorsunuz Münih'teki güvenlik zirvesine katılmıştı. NATO'nun gayri resmi bir güvenlik zirvesi oluyor. Geleneksel olarak altmış küsür yıldır Münih'te. Orada NATO'nun ve Avrupa'nın savunma doktrini gündeme geliyor. Türkiye'de bu platformlara düzenli katılıyor. Orada Amerika Birleşik Devletleri'ni temsil eden Başkan Yardımcısı Vance Almanya'ya hedef gösterdi ve ciddi iddialarda ve ciddi e, suçlamalarda bulundu. yirmi iki Şubat iki bin yirmi iki tarihinde başlayan Rusya'nın Ukrayna taarruzu öncesinde Rusya Devlet Başkanı Putin'in yaptığı bir son konuşma var. O konuşmada Putin ne diyor? Biz Ukrayna'nın milli egemenlik hakkını kabul etmiyoruz. Ukrayna diye bir milletin olduğunu kabul etmiyoruz. Ukrayna devletinin başındaki yönetimi tanımıyoruz diyor. Bakın bu yüzyıllardır süren bir Rus politikası. Rusya hiçbir kendisine parça olan halk grubunun talep ve istemlerini aynı masada Almancasıyla aynı göz hizasında konuşmayı kabul etmez. Barış anlaşması ve iki ülkenin nasıl aynı masaya oturacağı değil de Rus ve Ukraynalı esirlerin ne şekilde takas edileceği konusuydu. Bu esir takası da Türkiye üzerinden yapıldı. Aynı Ukrayna heyetinde Ukrayna Dışişleri Bakanı Andrej Sybiha da bulunuyordu. Onun bir sözü çok önemli. Hani bizim Türk muhalefetine de belki faydası olur olayları yorumlamada. O dedi ki şu anda Türkiye dünyada bütün meselelerin konuşulup çözülebileceği bir epicenter konumunda. Epicenter demek ne demek? Bir etki merkezi. Bir başka hususta yine bu haftada Budapeşte'de Türk Devletleri e, zirvesi vardı. E, Macaristan'ın öncülüğünde, Macaristan malumunuz Hristiyan ve Avrupalı bir ülke, kendisini Türk olarak <laughs> artık kabul ediyor devlet başkanı ve halk. Orada da yine Türkiye, e, Macaristan, Azerbaycan ve e, diğer Türk e, devletlerinin temsilcileri de bu zirveye katıldılar. Şimdi en son haberde şu, üç dedik, ikisini anlattık. Bu da Frankfurt Havalimanı İdaresi'nin bugün yaptığı bir açıklama. Malumunuz Frankfurt Havalimanı Avrupa'nın en büyük havalimanı, en ciddi taşıma kapasitesine sahip e, havalimanı, yani sadece pistler anlamında değil de e, taşıdığı yolcu kapasitesi ve yük kapasitesiyle Avrupa'nın bir numaralı havalimanı. Zaten yolcu taşımada öncülüğü İstanbul Havalimanı'na kaptırmıştı. Bugün yine Alman Havacılar Birliği bir açıklama yaptı Berlin ve Frankfurt'tan. E, iki bin yirmi beş yılı itibariyle Avrupa'da en fazla kargo taşıyan havalimanının artık Frankfurt Havalimanı değil, İstanbul Havalimanı olduğunu açıkladı. Bunu da e, izleyicilerimizin okumasında fayda var.